Sonunda Bleu de Chanel DNA'sını bozmadan parfümü güçlendirmeyi başardılar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir ve her şey yolundadır. Evet, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir ara vermek istedim açıkçası ama çoğunuz beni yalnız bırakmadınız. Gerek YouTube'dan olsun, gerek Instagram'dan bana mesajlar attınız. Abi problem var mı, neden video çekmiyorsun diye. Bazılarınıza cevap yazabildim. Cevap yazamadıklarım da lütfen kusura bakmasın. İş yoğunluğundan dolayı herkese cevap vermem mümkün değildi. Aranızda belki neden video çekmediğimi merak edenler vardır. Kısaca açıklayayım. Arkadaşlar çok uzun süre parfüm videoları çektim. Parfümler kokladım, denedim. Ve bir süre sonra bunu bir rutine bindirdiğinizde bu hobinizden sıkılmaya başlıyorsunuz. Benim de gerçekten buna bir ara vermem gerekiyordu. Çünkü parfümlerden sıkılmaya başladığımı fark ettim. Böyle bazı şeyleri çok tekrar ettiğimi fark ettim. Ve bu beni gerçekten üzmeye başladı. Çünkü parfümleri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Dolayısıyla bu hobimi kaybetmek istemiyorum. Parfümlere olan heyecanımı daha doğrusu kaybetmek istemiyorum. Bundan dolayı bir yıllık bir ara verdim ve bu arada çok nadir parfüm kokladım, denedim ya da işte üzerine yorum yaptım. Çok merak ettiklerim yine arada oluyordu. Parfümlerden biraz uzak durmaya çalıştım ve bir senenin sonunda gerçekten gördüm ki çok yeni, çok güzel parfümler çıkmış ve benim artık YouTube'a dönmem lazım. Çünkü gerçekten de bu ortamı çok özledim arkadaşlar. Sizlerle muhabbet etmeyi, sizlerden böyle cevaplar almayı, öneriler almayı, birlikte bir şeyler paylaşmayı gerçekten çok özlediğimi fark ettim. Ve dedim ki artık başlayalım. Peki hangi parfümle başlamam lazım? İlk parfümü çok düşündüm açıkçası ama dedim ki klasik bir şey olsun. Beni tanıyanlar zaten biliyordur. Ben parfüm macerasına Bleu de Chanel'le başlamıştım. Onun EDP versiyonu benim aldığım ilk lüks parfümdü. Ve çok uzun süre kullandığım ve çok beğendiğim bir parfüm açıkçası. Ve biliyorsunuz bu parfümün yeni bir sürümü çıktı. Exclusive versiyonu şu anda elimde duruyor. Sizlerle paylaşmayı heyecanla ben de bekliyorum. Bu parfümle başlamak istedim. Çünkü bir klasik, yani güzel bir başlangıç olacağını düşündüm en azından bir senenin sonunda. Bu arada söylemek isterim ki kanalda ufak bir format değişikliği var. Yani çok büyük bir şey değil. Gördüğünüz gibi arka fon değişti. Ben birazcık farklıyım. Masa aynı. Işıklandırmalar falan da çok farklı değil ama şöyle bir format değişikliği var. Bu parfüm videolarının altında açıklamalara, bundan sonra sadece parfümleri benden dinlemeyeceksiniz.
Koklamak isterseniz eğer, parfümleri denemek isterseniz her parfüm videosunun altında açıklamalar kısmında bu parfümlerin örneklerine ya da yarım şişelerine ulaşabileceğiniz bağlantıları paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Parfümün çok hızlı bir şekilde anons edilen notalarını sizlere söylemek istiyorum. Parfümün notalarında amber, odunsu notalar, laden, deri ve sandal ağacı bulunuyor. İsterseniz yine hiç vakit kaybetmeden eskiden olduğu gibi diyeyim, parfümümüzden birkaç fıs sıkalım ve ilk etkisini bir anlamaya çalışalım. Bu arada spreyi gerçekten çok güzel. Harika püskürtüyor. Çok doğal bir akışı var arkadaşlar. Bilmiyorum oradan gözüküyor mu? Evet, gerçekten Chanel DNA'sı geliyor. Şimdi biraz daha ayrıntılı olarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Parfümün notaları, yani Fragrantica'da gördüğünüz ya da kitapçığında ya da kutusunda yazan notaları çok gerçekçi değil. Yani o notalar var. Onda bir problem yok ama bence parfümün içerisindeki birçok nota yazılmamış arkadaşlar parfümün içine. Çünkü 5 tane notadan oluşuyor olamaz yani bu parfüm. İmkansız. Çok daha zengin bir parfüm. Bleu de Chanel parfümlerinin genelinin açılışını bilirsiniz. Denediyseniz eğer tabii. Böyle narenciyeli bir açılış vardır. Bazılarında böyle limonsu olur, bazılarında böyle hafif portakalımsı olur ama oldukça böyle ferah, insanı cezbeden, "Aa bu ne kadar güzel kokuyor, ne kadar ferah kokuyor" diyebileceğiniz bir açılışı vardır Bleu de Chanel'in. Amacı da budur zaten. Ancak L'Exclusif versiyonunda bunun birazcık kırıldığını görüyoruz. Hala o narenciye havası çok alttan geliyor ama önceki sürümler kadar baskın bir narenciye havası alamıyorsunuz. Hafiften bir portakal havası var, tatlı portakal havası var ama asıl ne geliyor? Asıl burnunuza doğrudan Bleu de Chanel'in temel notaları geliyor. Yani hani Bleu de Chanel'in mesela EDP versiyonu sıktığınızda kuruduktan sonraki hali var ya, o hal bu parfümün açılışında doğrudan burnunuza geliyor. Yani bu parfüm aslında bir anlamda açılışı pas geçmiş. Doğrudan demiş ki temel notalara geçelim. Yani sadete gelelim demiş. Peki nedir hani bu temel notalardan kastımız? Özellikle amber ve odunsu notaları çok yoğun bir şekilde hemen açılışta alabiliyorsunuz. Ve bu bana gerçekten ilk kokladığımda birazcık çiğ geldi. Birçok parfüm yorumcusu da bu nedenden dolayı bence, yani benim görüşüm bu, bu parfümü çok beğenmediklerini söylemişler. Ama açılış çok yanıltıcı olabilir. Ben de gerçekten bunu bir havaalanında koklamıştım ilk defa.
Ve dedim ki ne yapmışlar yani, parfümü rezil etmişler. O güzelim açılış nerede diye kendime sormaya başladım ve çok üzülmüştüm. Dedim herhalde ya bu parfümü ben kullanamam demiştim. Ama parfümlerin açılışı neredeyse hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Çünkü parfümü hem dışarıdakiler hem de siz asıl orta zamanlarını ve son zamanlarını kokluyorsunuz. Yani açılış ilk başta sıktığınızda geliyor ve kısa bir süre sonra geçiyor. Dolayısıyla açılışa çok fazla takılmamak lazım. Ama bu parfümün açılışı gerçekten bana biraz ağır geldi. Kesinlikle sıktıktan sonra böyle bir 15-20 dakika beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra gerçekten Chanel DNA'sının, yani önceki Chanel'lerin DNA'sının korunduğunu görüyorsunuz. Yani o DNA'yı bozucu böyle çok sıra dışı bir notanın olmadığını görüyorsunuz. Diğer Bleu de Chanel parfümlerinden kesinlikle daha tatlı olduğunu söyleyebilirim. Ancak tatlı olmasına rağmen hala son derece erkeksi kokuyor. Bence Bleu de Chanel serisinin en büyük problemlerinden bir tanesi kalıcılıktı. Yani seride hani parfüm belki birazcık daha kalıcıydı ama Eau de Toilette ve Eau de Parfüm versiyonlarında gerçekten kalıcılığında problemler vardı. Çok kısa sürüyordu kokusu ve yani aldığınıza sıktığınıza değmiyordu. Sürekli tazelemek zorunda kalıyordunuz. Parfüm versiyonunda yayılım özellikle çok arttı. Çok güzel yayılıyor kokusu onun. Ama yine kalıcılıkta yeterli düzeye kavuştuğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Exclusive öyle değil. Bu kalıcılık problemini sonunda çözmüşler. Ve benim en sevdiğim nokta Bleu de Chanel'in orijinal DNA'sına olabildiğince sadık kalmışlar. Hani birebir sadık kalmışlar diyemem tabii ki. Aynısı gibi kokmuyor. Çok daha yoğun kokuyor. Çok daha birazcık karanlık diyebilirim. Hani yoğunluktan kasma birazcık ama öyle çok karanlık bir parfüm hala değil. Ama diğer sürümlere göre daha karanlık bir parfüm. Onun dışında yine Bleu de Chanel sıkmış kadar böyle güzel ve karizmatik kendinizi hissediyorsunuz kesinlikle. Bu parfüm özellikle Bleu de Chanel'in parfüm versiyonuna çok benzetilmiş. Ama bana sorarsanız arada küçük farklar var. Ben açıkçası parfüm versiyonunun kurumuş haline çok alışamadım. Yani kuruduğu zaman sanki böyle üzerimde Bleu de Chanel varmış gibi hissetmiyorum. Sanki başka bir parfüm sıkmışım gibi hissediyorum ve hani o koku bana çok güzel, yani onda problem yok ama hani diğerleri kadar güzel gelmiyor. O şekilde söyleyeyim. Ama Exclusive versiyonda bunu hissetmedim. Hem kalıcı hem yoğun kokmasına rağmen gerçekten de sanki kendime o Bleu de Chanel'in eski parfümlerini sıkmışım ve üzerimde o varmış gibi hissediyorum. Bu güzel bir şey. Dolayısıyla hem koku güzelliği olarak hem de kalıcılık olarak Ben parfüm versiyonundan biraz daha iyi buldum. Ama biraz önce dediğim gibi parfüm versiyonundan daha tatlı bir parfüm. O yüzden parfümde hiç tatlılık istemiyorsanız evet, parfüm sürümünü almak daha mantıklı olabilir. Ama bence bu tatlılık da çok yakışmış Bleu de Chanel'e. Kesinlikle bozmamış. O yüzden ben açıkçası biraz da biliyorsunuz böyle tatlı parfümleri de seviyorum. Yani diğerlerini de seviyorum ama ben açıkçası hiç yadırgamadım. Çünkü dozunda koymuşlar. Yani böyle anormal bir tatlılık gibi düşünmeyin. Hafiften bir tatlılık var. O yüzden ben Exclusive'i bir adım daha ileride buldum diyebilirim kesinlikle. İnternette birçok yerde bu parfümü taşlamışlar ama ben bu görüşlerin bir bölümüne katılmıyorum diyeyim. Yani bunun en büyük nedeni açılışı. Kesinlikle yani koklar koklamaz bir hayal kırıklığı yapıyor. Ya bu mu diyebilirsiniz. Yani siz de kokladığınızda bunu diyebilirsiniz. Ama gerçekten bekleyince oldukça güçlü, oldukça karizmatik, havalı bir parfüm sıktığınızı anlıyorsunuz. Yani ben de bunu gerçekten sonradan fark ettim. Önce ön yargılı yaklaştım ben de herkes gibi. Dolayısıyla bu taşlamaların temel nedeni hani parfümün açılışının diğer Bleu de Chanel'ler gibi olmamasından kaynaklanıyor bana göre. İkinci bir nedeni ise Chanel'in stratejisi. Chanel belki biliyorsunuzdur distribütör kullanmıyor. Yani siz bir parfüm satıcısıysanız eğer tıpkı diğer insanlar gibi parfümleri gidip Chanel'in kendisinden almanız gerekiyor. Yani hiçbir aracı kullanmıyor. Doğrudan şirketlerle kendisi anlaşmalar yaparak bu parfümleri dağıtıyor. Dolayısıyla Chanel parfümleri satarak biraz böyle para kazanmak da zor bir şey parfümcüler için. O nedenle Chanel parfümlerinin çok fazla böyle parlatılmadığını görüyorum. Bu benim tespitim. Hani doğrudur, yanlıştır bilemem ama ben böyle bir şey olduğunu hissettim. Ama bildiğiniz gibi bu kanalda benim öyle bir derdim yok. Yani neyse onu söylüyorum sizlere arkadaşlar. Yani bir ürünü parlatmamın ya da yermemin aslında bana ne faydası var ne zararı var. Kalıcılık ve yayılımdan söz etmemiz gerekirse bu parfümün kalıcılığı benim terimde yaklaşık 10 saatti. Yani Bleu de Chanel serisi için bence harika bir değer yani. 10 saat boyunca bu DNA'yı üzerimde taşıyabiliyor olmak benim için oldukça güzel. Yayılımı nasıl diye sorarsanız bunda aşırı yüksek değil ama yüksek. Yani yine serinin en yükseklerinden biri. Hani açık konuşayım, parfüm versiyonu belki biraz daha fazla yayılıyor olabilir. Ama bu versiyonda bence gayet iyi yayılıyor. Kabaca bir kol mesafesi kadar kokunun yayıldığını söyleyebilirim. Özellikle parfüm izi de bırakıyor. Yani bir yerde geçtiğiniz zaman hareket ediyorsanız özellikle etrafa kokusu yavaş yavaş dağılıyor. Aslında yayılımının aşırı yüksek olmaması çok büyük bir dezavantaj değil. Mesela iş yerinde veya okulda kullanabilirsiniz. Böyle başkalarının alanlarına da çok fazla girmemiş olursunuz. Gelelim yaş konusuna. Yaş olarak kesinlikle olgunluk isteyen bir parfüm. Yani özellikle 27-28 yaşın üzerindeki kişilere Ben çok yakışacağını düşünüyorum. Altında böyle çok genç arkadaşlar kullanamaz mı? Yani isterlerse kullanabilirler ama birazcık böyle sanki babalarının parfümlerini sıkmışlar gibi bir izlenim de oluşturabilir. Eğer onu istemiyorlarsa daha değişik alternatiflere de bakabilirler. Bu birazcık ağır bir parfüm, birazcık karizmatik bir parfüm. Onun altını çizelim. Kullanım yeri olarak diğer Bleu de Chanel'lerin çoğu gibi her yerde kullanılabilir. Bu noktada çok fazla kısıtlama yapmak doğru olmaz ama en çok nereye yakışır? Böyle birazcık resmi ortamlara daha iyi gider. Mesela iş yeri olabilir, toplantılar olabilir, görüşmeler, yemekler olabilir. Hafiften böyle resmi ortamlarda çok güzel gider. Özellikle böyle üzerinize takım elbise falan giydiyseniz mükemmel gider yani. Böyle mavi takım elbiseyle falan çok çok güzel yakışır arkadaşlar. Karizmatik durur. Davetlerde de mesela kullanmaya çok uygun. İşte düğün, dernek öyle yerlere giderken de kesinlikle sıkılabilir. Ama bunların hiçbiri de olmasa da hani günlük böyle işe giderken sıkabilir miyim? İşte arkadaşlarımla buluşmaya giderken sıkabilir miyim? Elbette sıkabilirsiniz arkadaşlar. Bunlarda kesinlikle bir engel yok bence. Dediğim gibi yayılımı çok dengeli. O yüzden hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda kullanabilirsiniz. Mevsim olarak da Bleu de Chanel serisinin en ağır versiyonlarından biri olduğu için yani aşırı esnekliği yok ama bence bahar aylarında da tercih edilebilir. Yani kışın kesinlikle çok güzel gidiyor. Kışın mükemmel ama onun dışında ilkbaharda, sonbaharda kesinlikle tercih edebilirsiniz. Yazın biraz zorlayıcı olabilir ama miktarını yine az kullanarak yazın da tercih edebilirsiniz. Bence çok sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani o şeyi korumuşlar. O alttan alttan o küçük ferahlık geliyor. Ha böyle çok sıcak yaz havalarında olmaz belki ama belki yaz gecelerinde falan tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bleu de Chanel yine serinin tamamında olduğu gibi hem gündüz hem de gece kullanılabilecek bir parfüm. Ha, Exclusive versiyonu çok az bir parça böyle geceye daha çok yakışabilir ama dediğim gibi yani gündüz de harika oluyor kesinlikle. Gelelim karşı cinste bıraktığı etkiye. Kadınlar bayıldı arkadaşlar. Yani benim üzerimdeyken koklayanlardan hiçbir şekilde olumsuz bir yorum almadım. Hepsi çok beğendiler ve sıradan bulan bile bulmadı. Ha, sıradan erkek kokusu, hani Bleu de Chanel deyince sanki böyle çok sıradan bir parfüm gibi düşünüyoruz ya. Ben düşünmüyorum aslında ama birçok insanda öyle şeyler duyuyorum. Yani çok sıradan, herkesin kullandığı gibi böyle cümleler kuruluyor. O şekilde tepkiler de almadım. Çok güzel koktuğuna ilişkin güzel iltifatlar aldım. Karşı cins gerçekten çok beğeniyor. Tıpkı serinin diğer parfümlerinde olduğu gibi. Yani o konuda kesinlikle bir şüpheniz olmasın. Ha, istisnalar çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Beğenmeyen, sevmeyen çıkar ama ben çok az sayıda olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Etkileyici, böyle seksi, erkeksi bir parfüm olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Güvenebileceğiniz bir parfüm. Yani böyle çok fazla şüphe duymanıza gerek yok. Ya beğenilir mi, beğenilmez mi? Ve taşıması da çok eğlenceli. Yani gün boyunca böyle kokusu burnunuza da geliyor, kalıcılığı yüksek olduğu için. Ve keyif alıyorsunuz. Ben açıkçası hiç sıkılmadım yani üzerimdeyken. Her burnuma geldiğinde keyif aldım. Peki gelelim puana. Yani kaç puan vermeliyiz bilmiyorum. Şöyle bir daha sıkayım. <laughs> Kafamda belli puanlar var. Bir kere bence kalıcılık yayılımı çok güzel kurgulanmış. Bleu de Chanel DNA'sı da korunmuş. Ben 8 vereceğim arkadaşlar. Yani 9 verirsem hani biraz fazla olur. Çünkü aşırı sıra dışı bir şey yok yani. Onu söylemek lazım. Böyle çok şaşırtıcı bir şey yok. Birazcık böyle altta bir deri dokunuşu var. Ya o da böyle rahatsız edici değil. Çok güzel güzel geliyor. Ha, 7 puan verirsem de hani bu kalıcılık, yayılım ve parfüm güzelliği için bence haksızlık olur. Dolayısıyla ben 10 üzerinden 8 puan veriyorum ve gayet bu puanın da bu parfüm için uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii zevkler kişiden kişiye değişir. Siz kullanırsınız, beğenmezsiniz belki. Bunu hiçbir şekilde denemeden bilemeyiz. Bu konuda da kimse kimseye kızmasın. Fiyat olarak da çok eleştiri almış. Yani fiyatına baktığımız zaman böyle niş parfümler fiyatında. Ama benim niş anlayışım çok farklı arkadaşlar. Yani tasarımcı niş diye ayrımlar var. Hani niş olduğu zaman sadece parfümle uğraşan firmalara niş deniyor. Ama benim gözümde böyle değil. Yani ben kalitesine bakıyorum. Tasarımcı kalitede olanlar var, bir de niş kalitede olanlar var. Örneğin Louis Vuitton tasarımcı bir firma ama parfümlerinin bir bölümü niş kalitesinde bence. Bu parfüm için de öyle olduğunu düşünüyorum. Bleu de Chanel L'Exclusif bence niş sınıfına koyulabilecek bir parfüm. Bunu söylediğim için elbette bana çok kızanlar olacaktır. Yani ne alakası var, bu bir tasarımcı parfüm diyenler olacaktır. Ama konsantrasyonu bir kere arkadaşlar çok yüksek. Sıktığınız zaman gerçekten o niş kaliteyi alıyorsunuz. Böyle buram buram bir şey alıyorsunuz. Esans alıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten çok zengin kokan bir parfüm. Dolayısıyla fiyatını hak ediyor mu? Evet, şu anda piyasadaki niş parfümlere baktığımda onlarla koku yoğunluğu olarak, koku kalitesi olarak bence yarışacak düzeyde. Buna katılırsınız, katılmazsınız. Tabii ki de saygı duyuyorum. Belki hani eleştirileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ama bence yarışacak düzeyde. Bir de bir not olarak tabii bu parfüm şu sıralar, hani bu videonun çekildiği sıralar daha yeni yeni yayılmaya başladı.
Belki ileride fiyatı biraz daha azalabilir diye düşünüyorum. En azından hani TL olarak azalmasa da dolar olarak birazcık fiyatı düşebilir diye tahmin ediyorum. Evet, videonun başında da belirttiğim gibi eğer bu parfüm gerçekten ilginizi çektiyse ancak tam şişesini almak istemiyorsanız ama yine de parfümü denemek istiyorsanız açıklamalar bölümünde sizlere birkaç bağlantı bırakmış olabilirim diyerek videomu sonlandırmak istiyorum. Bence güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. Umarım devamını da getirebilirim. Biliyorsunuz çalıştığım için böyle iş yoğunluğum biraz fazla oluyor ama olabildiğince fazla sizlere video çekmeye çalışacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.